Müslümanların dirilmesi, Müslümanların uyanması lazım artık. Sufilerin uyanması, sufilerin dirilmesi lazım artık. Ehli tarikatım diyenlerin uyanması, değişmesi, dirilmesi lazım. Yok. Allah senden devasa binalar yaptın mı diye sormayacak. Allah senden hak ve hakikate haykırdın mı, haykırmadın mı onu soracak sana. Evet. Allah'ın sana soracağı bu. Ben sana ilim verdim, sen ilim öğrendin. Evet. Sen bu ilimle hak ve hakikate haykırdın mı? Onu soracak ona. Allah sana soracakları belli. Sudan'a gittim, toprağın üstünde, orada hasırların üzerinde talebeler ders okuyorlar. Devasa binaları yok. Yok. Gece oturduk oranın hocalarıyla konuşuyoruz. İsmail de tercüme ediyor. Ben yokluyorum, ne okuyorsunuz? Ne okutuyorsunuz? Bir iki bir şeyler soruyorum. Harika. Harika. Adamlar El Hidaye okuyorlar, Mebsut okutuyorlar çocuklara. El Hidaye okutuyorlar, Mebsut okutuyorlar. Düşünebiliyor musunuz? İbn Abidin okutuyorlar. Akaidle alakalı konuşuyoruz. Adamlar müthiş. Kendi kendime dedim ki o yüzden bunların başında dedim boyuna bela musibet dedim. Gavurlar bunların üzerinde dedim oyun oynuyorlar. Çünkü bizdeki eğitimin olmadığını görüyorsun. Dini eğitim de dahil. İmam Hatipler dahil buna. Yani İmam Hatip'i bitiren, bırak İmam Hatip'i, ilahiyatı bitirene El Hidaye'den bahsediyorum, bakıyor bana. Hiç diyorum İbn Abidin'i açtın baktın mı diyorum, bakıyor bana öyle. Ondan sonra hocam siz hangi ilahiyatı bitirdiniz diyor. Ben diyorum ki ortaokul mezunuyum. İlahiyatı bitirmiş. Müftünün birisine sordum. Hocam dedim yani El Hidaye'ye baktınız mı bunu? Yok bizde dedi. Müftü El Hidaye yok müftüde. İbn Abidin yok müftüde.
Fetevai Hindiye yok müftüde. Müftü, koca il müftüsü adam. İlçe de değil. Yani bir konuyu açıp bakma ihtiyaç duymaz mı insan? Aman yok. Batıl sarmış her tarafı. Batıl her tarafı sarmış. Her şeyimizi sarmış. Evimizi, iş yerimizi, dergahımızı, evet. Bizim kendimizi, nefsimizi sarmış. Sarmış. Batıl çökmüş üstümüze. Ve biz kendi nefsimize dahi nasihat edemez hale gelmişiz. Biz eşimize, çocuklarımıza nasihat edemez hale gelmişiz. Sufi kardeşler, bakın çocuklarınıza. Annelerine isyan ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Bakın çocuklarınıza. Babalarına isyan ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Bakın çocuklarınıza, çocuklarınız sizin resminiz. Bu benim çocuğum da olsa benim resmim. Benim çocuğum da annesine babasına isyan ediyorsa eğitememişim ben çocuğumu. O batılın karnından onu çıkaramamışım ben. Batıl yutmuş. Eğer eşimize Kur'an ve sünnet dairesinde davranıp ondan Kur'an ve sünnet davranışı alamıyorsak batıl onu yutmuş içine. Biz eşimizi de oradan çıkaramıyoruz. Annemiz babamız batıl yutmuşsa onu ve biz onu oradan çıkaramıyorsak batıl onu da yutmuş, annemizi babamızı da yutmuş. Ama biz önce kendi nefsimizi çıkaramıyoruz ki oradan. Batıl bizi de yutmuş. Batıl bizi de yutmuş. Bakın günlük hayat sisteminize. Bakın neler yaptığınıza. Bakın neler konuştuğumuza. Bakın neler, nerede neler söylediğinize bakın. Batıl yutmuş bizi. Ve biz kendi nefsimizi de batıldan çıkaramıyoruz. Bu ayet-i kerimenin zahiriydi az önceki de anlattıklarım. Şu anda batınını anlatıyorum size. O zaman önce nefsimizi batıldan kurtaralım. Nefsimizi batılın bataklığından çıkaralım. Bu dünya madem ki gelip geçici, bu dünya madem ki bir hayalden ibaret, bu dünya madem ki aslı astarı yok, o zaman nefsimizi batıldan çıkarmakla mükellefiz. Nefsimizin otlandığı, nefsimizin otlandığı bataklıktan kurtarmamız lazım.
Ve nefsimizi bu noktada terbiye etmeliyiz. Önce hak ve hakikati nefsimize tebliğ etmemiz gerekir. Ağzımızdan çıkan sözler, yaptıklarımız, yapmadıklarımız, söylediklerimiz, davranış biçimlerimiz bizim için önemli. Biz buna dikkat etmeliyiz. Dikkat etmeliyiz. Yolumuzu istismar etmemeliyiz. Dilimizle, hareketlerimizle, davranışlarımızla sufiliğimizi istismar etmemeliyiz. Müslümanlığımızı istismar etmemeliyiz. Etmemeliyiz. Ve biz hak ve hakikat yolunda yürümeliyiz. Çünkü din ayakta duracaksa, din ayakta duracaksa kıyamete kadar ancak hak erlerinin mücadelesiyle ayakta duracak. Başka bir şeyle değil. Ya hak eri olacağız biz, ya hak eri olacağız. Biz hakkı ayakta tutmak için gayret edip mücadele edeceğiz ya da batıla hizmet edeceğiz. İkisinden biri. Rabbim bizi hakka hizmet edenlerden eylesin. Amin. Hakkı hak için ayakta tutanlardan eylesin. Amin. Hakkı hak için ayakta tutanlardan eylesin. Amin. Hakkı hak için ayakta tutanlardan eylesin. Amin. Hakkı kendi nefsine kullananlardan eylemesin. Amin. Hakkı kendi heva ve hevesine kullananlardan eylemesin. Amin. Ecmain.